25. Türkiye Korolar Şenliği için biz de hayaller kurduk. Ama bu hayallerimizin arasında konser mekanı ile ilgili bir hayal yoktu. Çünkü şenliğimizi Ankara'da gerçekleştiriyoruz ve bu etkinliğe uygun çok az sayıda konser salonumuz var. Ve bundan önceki 24 şenliğin 20'sinde bu salonlarımızı kullanabildik. Kurumlarımız bize tahsis ettiler. Kendilerine şükranlarımızı sunuyoruz. Ama öyle 4 sene vardı ki konser salonu bulamadık ve şenliği yapamama noktasına geldik. Tam da en karamsar olduğumuz o günlerde Ankara'daki bazı özel okullarımız, üniversitelerimiz imdadımıza yetiştiler. Bize konser salonlarını açtılar ve şenliklerimizi gerçekleştirebildik. Evet, biliyoruz bazı salonlarımız koro konseri açısından çok da ideal şartlara sahip değillerdi. Ama önemli olan bir arada olmaktı, konserleri yapabilmekti ve biz bunu yaptık. Etkinliğimiz bir şenlik oldu yine. Ve 24 senenin sonunda şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki ne bir mekan ne de organizasyonu gerçekleştirenler tek başına bir etkinliği şenliğe çeviremiyorlar. Bir etkinliğin şenlik olabilmesi için ihtiyacımız olan tek şey sizler, korolarımız. Ve ne zaman sizlere ihtiyaç duysak, ne zaman gelin etkinliğimizi şenliğe çevirelim desek oradaydınız. İyi ki varsınız. Ben çok yoruldum, artık hiçbir şey yapmak istemiyorum diyen varsa birkaç adım geri çekilip onu izlesin. Kendisine şenliğimizle ilgili bir lakap takmam istense bende lakabı hazır. Bırakın Ankara'yı, Türkiye'de bile bu kadar zarif hanımefendiyi bir arada görebileceğiniz tek yer onun korolarıdır. Bu nedenle onun lakabı şenliğimizin çiçek sponsoru. Her sene 2-3 kadınlar korosuyla gelir ve şenliğimize güzellikler katar. Hiç enerjisi bitmeyen bir cumhuriyet kadını Sayın Cihan Can'a kulak verelim.
Merhaba, ben Cihan Can. Sevda Canap Ant Müzik Vakfı Kadınlar Korosu Şefi. Aynı zamanda Meme Siyah hikayesi olan Farkındalık Korosu Şefiyim. Her iki koromun da ayrı ayrı misyonları var. Birisine bütün kadınlar şarkı söylemeli diye başladım. Diğer korom ise topluma örnek olsun, erken tanı hayat kurtarır diye örnek oluyoruz. Bu arada müzikle bir araya geliyoruz. Dolayısıyla bir taşla iki kuş vuruyoruz. Ve bu sahneler benim hanımlar için geç yaşta başladıkları korist olma heyecanına müthiş örnek oluyor. Buradan çok şeyler öğreniyorlar. Ve biz çok keyif alıyoruz. Çünkü her yıl çıtamızı bu sahnede göstermek istiyoruz.
Bütün zorluklarına rağmen sabırla ve başarıyla 25 yıldır bu işi yürüten başta Mustafa Apaydın arkadaşım ve bütün yönetim kurulu ve çalışanları olarak hepinizi çok seviyorum ve çok destekliyorum. Yaşımız ne olursa olsun biz hep bu sahnelerde yine sizlerle olacağız. Şu anda bile ben sanki şenlikteymiş gibi heyecan duyuyorum. Teknoloji sayesinde hem hanımlarla müzik çalışmalarımı devam ettirdim hem de şu anda sizlerle birlikteyim. Sağlıklı günlerde sevgiyle ve müzikle daha nice yıllara sizi kucaklamak dileğiyle.
Sıradaki koro şefimiz gittiği kuruma imzasını atanlardan. Isparta Güzel Sanatlar Lisesi'ndeki hizmeti 25 yılı aştı. Bu süre içerisinde kurduğu korolarla pek çok öğrencisine koro aşkını aşıladı ve onların da gittikleri yerde korolar kurmasına vesile oldu. Sadece okuluyla sınırlı kalmadı, Isparta'da Polifonik Korolar Derneği'ni kurdular ve o koroyla da şehrine hizmet etmeye devam ediyor. Ve durmaya da hiç niyeti yok. Karşınızda çok değerli öğretmenim Aysu Akgün.
Merhaba korodaşlarım. Ben Aysu Akgün. Kendimi bildim bileli hep çok sesli müziğin içinde oldum ve bu durumdan dolayı çok şanslı olduğumu düşünüyorum. 26 yıldır Isparta'da yaşamaktayım. Birçok koronun kurulmasına, yaşamasına ve yayılmasına yardımcı oldum. 11 yıldır sevgili korom, Korosa'nın şefliğini yapmaktayım. Türkiye Korolar Şenliği'ne 3 kere Isparta Güzel Sanatlar Lisesi Korosu'yla, Isparta Polifonik Korolar Derneği Çocuk Korosu ve Dernek Korosu'yla ve 2 kere de Korosa ile katıldım. Ama benim için en kıymetlisi dinleme komitesinde yer alıp çok sevdiğim değerli hocam, babamız Mustafa Apaydın ile yan yana oturmak olmuştur. Benim için onur ve gururdu. Şenlikte olmak, oranın havasını bile solumanın bizlere çok büyük öğretileri olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok sesli koro kültürünün başlangıç noktası Türkiye Polifonik Korolar Derneği'dir.
Benim önderim, örnek aldığım, içinde bulunmaktan gurur ve onur duyduğum Türkiye Polifonik Korolar Derneği. Kendimi geliştirmek için feyz aldığım en güzel topluluk. Sizlerden aldığım bilgi ve güçle yaşadığım ilde çok sesliliği yaymaya ve sevdirmeye çalışıyorum. İşte bu yüzden Korosan'ın şefiyim. Çünkü bu güzel insanlar Isparta'nın her yaşından, her kesiminden ve her mesleğinden oluşuyor. Bir gün misyonumu tamamladığımda arkamda çok güzel ve çok sesli bir Isparta bırakacağım. Daha ne isteyebilirim ki? Şenliğimizin 25. yılını maalesef birlikte kutlayamıyoruz. Ama biliyorum ki nice 25 seneler geçireceğiz. Öncülüğümüz hiç bitmesin. Hep var olalım. Hep şarkı söyleyelim. Hep birlikte söyleyelim. Sevgi ve saygılarımla.
Onu hiç tanımıyorsanız ve ilk kez görüyorsanız çok sakin, hatta utangaç, çekingen bile diyebilirsiniz. Ama korosunun karşısına geçtiğinde anlarsınız ki tüm enerjisini onlara saklamış. Duruşuyla, beyefendiliğiyle, çalışkanlığıyla, üretkenliğiyle örnek bir genç Türk koro şefi. Karşınızda Türker Barmanbek.
Akapella Gramofon olarak bu sene 25.si düzenlenecek olan Türkiye Korolar Şenliği'ne katılamamanın çok büyük üzüntüsünü yaşıyoruz. Her sene katılmayı iple çektiğimiz, bütün sene boyunca büyük bir arzu ve istekle o günleri beklediğimiz bu festival bu sene malum salgından dolayı yapılamadı. Atatürk Türkiye'sinin ve Laik Cumhuriyeti'nin müzik anlamdaki en büyük savunucusu olan Türkiye Polifonik Korolar Derneği'nin her sene düzenlemiş olduğu bu festival bu sene sadece bir ara vermiş oldu bizim için. İnanıyorum ki önümüzdeki sene daha büyük bir coşkuyla, daha büyük bir özlemle ve daha çok koronun katılımıyla hep beraber birleşip güzel şarkıları tekrar seslendireceğiz. İyi ki varsın Türkiye Polifonik Korolar Derneği, iyi ki varsın Türkiye Korolar Şenliği. Akapella Gramofon'dan, İzmir'den kucak dolusu sevgi ve saygılarla.
25. Türkiye Korolar Şenliği için yaptığımız paylaşımların bir tanesinin daha sonuna geldik ama devamı gelecek. O paylaşıma kadar esen kalın, müzikle kalın, hoşça kalın.